Diliyoruz. Evet, e, şu anda zannediyorum Skype hattımızda Üniversite Sporları Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Mehmet Günay var. Evet sevgili başkanım. Evet sevgili başkanım.
Efendim, iyi günler Ömer Bey.
Merhaba.
Merhaba. Üniversite Sporları Federasyonu'ndan selamlar, saygılar.
Sağ olun efendim. Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikli olarak?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Yoğun bir tempo içerisindeyiz.
Allah kolaylık versin diyoruz. Evet e, sevgili başkanım, geçtiğimiz e, günlerde önemli bir organizasyona imza attık.
Sağ olun.
Üniversite Sporları Federasyonu olarak Samsun'da. İsterseniz oradan başlayalım.
Evet, Samsun'da yirmi otuz Eylül tarihleri arasında İngilizcesi Combat, yani dövüş sporları Üniversite Dünya Şampiyonası gerçekleştirdik ev sahibi olarak. Altı branşta gerçekleşti. İşte atasporumuz güreş, boks, karate, te, e, Muay Thai, Wushu ve Sambo olmak üzere. E, bu altı branşta biz e, hem ev sahipliğini çok iyi bir şekilde gerçekleştirdik. Bizimle beraber branş federasyonlarımızın altı branş federasyonu bizimle birlikte sahada, organizasyonda çalıştı. Bu arada boks açısından çok desteklerini gördüğümüz Eyüp Gözgeç abiye de tekrar buradan başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah annemizin. Burada iki yüz iki kişilik bir milli takımla temsil edildik. Ev sahibi olduğumuz için iki takımla katıldık. Sonuçta sambo branşında, bizim branşımız değil, biz orada judocularla katılmıştık. Burada ikinci olarak tamamladık ama diğer branşların tamamını gerek kızlarda, gerek erkeklerde, gerekse takım olarak dünya şampiyonu olarak tamamlamak bize nasip oldu. Toplamda yüz otuz altı madalya aldık. Ee, en yakın rakibimize yaklaşık seksen madalya attık. O da Ukrayna oldu ikinci. Üçüncü İran'dı. Tabii bu bizim için çok son derece e, onurlu, gururlu bir sonuç. E, Bu aldığımız e, başarı, e, zaten başarılı olduğumuz sporlar. Ayrıca milli takımın birinci çocuklarına e, ve bununla beraber ikincilere ve Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu olmuş çocuklarımızdan oluşturduk takımlarımızı. E, Yeni çocuklarımıza da deneyim oldu. Uluslararası bir deneyim açısından da bizim milli takımlarımız açısından da oldukça faydalı oldu. Bu bağlamda bizimle beraber çalışan bu altı federasyonumuzun değerli başkanlarını ve federasyonları e, kutluyorum. E, bu başarıda emeği olan antrenörlerimiz, teknik direktörlerimiz ve özellikle de gençlerimizi, sporcularımızı e, gözlerinden öpüyorum. Çok son derece başarılı bir e, şampiyona gerçekleştirdik. Organizasyon açısından çok güzeldi. Bu anlamda Samsun Valiliği, özellikle Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir ve çalışanlarına ve on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyorum. Tabii bizim paydaşımız olan özellikle Samsun Gençlik Spor İl Müdürlüğü bizimle beraber sahadaydı. Mükemmel bir organizasyon oldu ve bunun sonucunda da ülke olarak da başarılı sonuçla çıktık. Ülkemize, milletimize Hayırlı sonuçlar e, getirdi diye düşünüyoruz. Ayrıca da Sayın Bakanımız geçen hafta açıkladı biliyorsunuz. üç bin yedi yüz madalya oldu bu yıl kazanılan madalya.
Evet.
Biz de toplamda yüz doksan madalyayla e, şu ana kadar bu sezon içerisinde katkı sağlamanın mutluluğunu yaşıyoruz efendim.
Harika, ne güzel. Ee, bu kazanılan madalyalara e, biz de artı destek sağladık diyorsunuz. Ee, peki başkanım, bundan sonra e, iki bin yirmi iki için önemli organizasyonumuz var mı gene?
Evet. Var efendim. E, yirmi altı yirmi dokuz Ekim tarihleri arasında İstanbul'da üçe üç basketbol dünya finallerinin ev sahibiyiz. E, eleme maçlarını e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde gerçekleştireceğiz. E, finali ise Taksim'de. E, biliyorsunuz Galataport var. E, Türkiye'nin gururu olan bir Galataport.
Evet.
Galataport'ta gerçekleşecek. T R T ve Eurosport yayınlarıyla birlikte. Biz de ev sahibi olarak e, Gazi Üniversitesi'nde kızlarımızı topladık. Erkeklerimizi e, e, Manisa Celal Bayar Üniversitesi topladık. Bir de ev sahibi olduğu için İstanbul Teknik Üniversitesi var. Altı kıtadan finalist takımlar geliyor. Burası daha önce kıtalarda yapılan şampiyonaları da birinci ve ikinci olan takımlar geliyor finallere. İnşallah bu tarihlerde özellikle yirmi dokuz Ekim günü bizim için anlamlı. yüzüncü yılını kutlamaya başlayacağımız Cumhuriyetimizin bayramı olan günü finalleri oynuyoruz. İnşallah burada da çocuklarımız bir derece elde ederlerse bizim için çok büyük memnuniyet olur, keyifli olur. yirmi dokuz Ekim günü elde edeceğimiz bir başarı. Ama Türkiye'de ilk defa düzenlenen bir dünya şampiyonası bu bağlamda. Ona hazırlıklarımız devam ediyor. Tabii bizi destekleyen başta Sayın Bakanımız, Genel Müdürlüğümüz ve İstanbul Genç Spor İl Müdürlüğümüz, Beyoğlu Belediyesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel planlı bir şekilde hazırlandık. İnşallah güzel olacak, güzel sonuçlar alacağız diye düşünüyoruz efendim.
İnşallah. Başkanım, şimdi ben e, bu kadar büyük organizasyonlar yapılırken e, özel bir soru sormak istiyorum. O, olimpiyatın bizce siyasi e, argümanları bir tarafa bıraktığımız zaman e, neresindeyiz?
Tabii efendim.
Bir olimpiyat e, İstanbul düzenleyebilecek, hani siz bir de üniversitelerle ilgili üniversite hocasısınız sonuçta ve Üniversite Sporları Federasyonu'nda başkanısınız.
Evet.
Neler düşünürsünüz bu konuda?
Evet.
Düşüncelerinizi almak isteriz.
Şimdi öncelikle tabii Türkiye e, Akdeniz oyunları, İslam oyunları, Deaflympics, e, Avrupa Gençlik Oyunları, e, bizim federasyonumuz açısından baktığınızda Türkiye'nin en büyük iki organizasyonu İzmir iki bin beş e, Üniversite ve iki bin on bir e, Kış Oyunları Winter Universiade düzenleyen Erzurum'da e, bir ülkeyiz biz.
Evet. Evet.
E, bizim e, Olimpiyatı düzenleyememek gibi bir endişemiz yok. E, şu ana kadar yapmış olduğumuz organizasyonlar dünyada parmakla gösteriliyor. Dolayısıyla bizim bu organizasyonu, ol-, e, olimpiyatı, e, çok başarılı bir şekilde düzenleyeceğimize inanıyorum ben. E, tabii ki olimpiyatın, e, özellikle son iki, e, olimpiyat seçimlerinde Türkiye'ye verilmemesinde bir takım, e, siyasi veya dengelerden kaynaklanan, e, sorunlar olduğu kanaatindeyim ben. Ama, e, tabii biz de, e, İstanbul'a bir olimpiyat yakışır, Türkiye'ye olimpiyat yakışır diye düşünüyorum.
Evet.
Aslında belki şey de denenebilir, e, yani kış, kış olimpiyatları da denenebilir.
Oradan mı başlayalım diyorsunuz?
Ona Tabii onu da denemek lazım diye düşünüyorum. Şu ana kadar biz hiç kış olimpiyatlarına aday olmadık. Ama Erzurum şu anda, e, tesisleriyle, e, kış olimpiyatlarını yapabilecek düzeyde bir şehrimiz.
Olmadı evet.
Erzurum'a, e, neden olmasın kış olimpiyatlarına aday olabiliriz. Ama tabii burada, e, mesela bir tanesini söyleyeyim. İstanbul güvenlik açısından, e, dezavantajlı gösteriliyordu olimpiyatların sonuç raporlarına baktığınızda, yani puanlamalarına baktığınızda. Ama diğer taraftan, e, gerçekte incelediğiniz zaman metropoller içerisinde dünyada en güvenilir, e, ve en az suç oranına sahip şehir İstanbul. Burada ne demek istediğim ortaya çıkıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii bu kararlar, e, bizi yıldırmamalı.
Doğru.
E, elbette olimpiyatı çok, e, en iyi şekilde yaparız, organize ederiz. Organizasyonun kapasitesi yüksek bir ülkeyiz. E, bu anlamda bir endişemiz yok. Ama, e, tabii, e, kış olimpiyatları, yaz olimpiyatları bunlara ad-, aday olmak de-, devam eder diye düşünüyorum ben.
Siyasi saikler devreye girmesin diyorsun. İnşallah. Ee, başkanım, e, son olarak da şunu sormak istiyorum.
Evet.
Üniversite gençliği sizin esasında ve diğer branşlarında havuzu olan bir yer. Ee, nasıl e, üniversitelerimiz e, spor kompleksleri açısından, spor kompleksleri açısından yeterli mi?
Evet.
Siz bütün üniversiteleri, Gazi için söylemiyorum, Gazi Üniversitesi e, çünkü sizin her yönden dört dörtlük bir e, tesis altyapınız var.
Evet. Türkiye'de, Türkiye'de seksen bir ilimizde, e, e, yayılı olan, büyük çoğunluğu Ankara, İstanbul, İzmir'de olan ama iki yüz yedi üniversitemiz var. Hemen hemen bu iki yüz yedi üniversitemizin yüzde doksanını göz önüne aldığımızda üniversitelerimizin spor tesisleri inanılmaz güzel. Özellikle devletin son on yılda yapmış olduğu yatırımlarla, Spor Bakanlığı'nın, e, projeleriyle birçok spor tesisleri biliyorsunuz, e, üniversitelere yapıldı. Mesela bunlardan bir tanesi örnek Türkiye'nin en güzel tesisi şu anda Burdur Mehmet Akif Üniversitesi'nde. Zannediyorum Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi şu anda bir, e, yatırım projesi aldı bu şekilde. Tabii üniversitelere tesisleri çekmek son derece akıllı bir gerekçe. E, sonuçta gençliğin spor yapması önemli.
Tabii yaptı.
Bir diğeri de şu, e, e, önceden bizim, e, üniversite öğrencisi olduğumuz dönemde sporcuların büyük çoğunluğu okumuyorlardı ve biz alaylı sporcular ve antrenörler tanımı kullanıyorduk ama şu anda sevindirici olan şu, e, hemen hemen milli sporcularımızın yüzde doksanı üniversite öğrencisi veya mezunu. Bunların içerisinde yüksek lisans, doktora yapanlar da var. Bu bizim gururumuz.
Yani Samsun'da mesela e, baktığımızda e, hemen hemen e, A milli takımlarımızın e, neredeyse tamamı yüzde seksen oranında çocuklarımız aynı zamanda üniversiteler dünya şampiyonasına katıldılar. Bu bizi mutlu ediyor. Gençlerimiz artık akademik sporcu diyebiliriz gençlerimize. sekiz milyon e, üniversite öğrencimiz var örgün ve yaygın eğitimde. Büyük bir e, kazanım aslında bu. E, üniversitelerle federasyonların e, arasındaki işbirliğini artırmak e, ve hatta bunları ihtisaslaştırmak, bazı üniversiteleri, bazı federasyonlarla birlikte beraber çalışmaya sevk etmek bence çok daha güzel olur diye düşünüyorum. E, e, şu anda bizim üniversitelerimizin içinde bulunduğu e, konum itibariyle, tesis itibariyle e, son derece güzel tesisler var. Mesela bir üniversiteyi şimdi gösteriyorsunuz.
Evet.
Galiba Mersin burası, yanlış anlamıyorum, e, hatırladığım kadarıyla. Yani son derece güzel tesisler var. Ama tesisi e, olması tabii ki önemli ama tesisi kullanacak e, gençlere, e, gençlerin e, kullanımı dışında o bölgedeki mahallede yaşayan insanlara, çocuklara da bunları açmak gerekiyor.
Tabii.
Son zamanlarda bununla ilgili çalışmalar da yapıldı. E, burası da zannediyorum Bilkent Üniversitesi mi bilemiyorum ama hangi üniversite? E, yani sonuçta bu, bu tesisler e, gençlerimizin, çocuklarımızın, halkımızın gerek lisanslı sporcu olarak, gerek amatör, gerek profesyonel, gerekse de halk sağlığı açısından düşündüğümüzde toplum sağlığı açısından kullanacağımız tesisler olarak planlanmasında faydalı olması gerekiyor. Yani bunları bir sistemle e, e, halkımıza sunmak, gençlerimize sunmak bence daha önemli. Ama güzel gelişmeler var. Başarılar artmaya başladı. E, bu bizi e, sevindir, sevindiriyor. İnşallah bu ivmeyi devam ettirebilirsek, daha da yukarıya çıkarabilirsek, İşte bakanlığımızın özellikle biliyorsunuz son beş yılda yapmış olduğu ciddi protokoller var ve bu protokoller meyvesini veriyor.
Evet.
Örneğin özel okullarda biliyorsunuz vakıf okullarında kontenjanlar verildi milli sporculara.
Evet, evet, evet.
Bu çok başarılı sonuçlara bizi götürdü. E, şimdi başka e, çalışmalar var. İşte mesela gençlerimizin yurtlarda bedava konaklamaları, yiyeceklerinin bedava sağlanması, bizim sportif yarışmalarda kamuya ait tesislerimizi kullanmamız, gerek üniversitelerin gerekse e, Gençlik Spor Bakanlığı'nın tesislerini gençlerimize ücretsiz kullandırmak son derece e, yat-, iyi bir yatırım oldu. Yani gençlerimize, insanımıza doğru yatırım oldu. Devletin eli, sosyal eli, sorumluluğu e, gençlerimize hizmet şeklinde planlandı. Bu bağlamda ben başta Gençlik Spor Bakanımızı ve e, bu konuda emeği geçenleri, Yükseköğretim Kurulu Başkanımızı ve üyelerine teşekkür ediyorum. E, güzel şeyler oluyor. İnşallah bunun devamı gelir. E, ivmeyi kaybetmememiz lazım. E, ileriye doğru gidiyoruz.
Evet.
Zaten elde ettiğimiz Tokyo Olimpiyatlarından itibaren elde ettiğimiz sonuçlar çok önemli.
Evet, evet.
Yani şunu söyleyebiliriz. Gerek spor organizasyonları yapma yeteneği bakımından, gerekse spordaki başarıların açısından baktığımızda bu bize şunu gösteriyor. Biz aslında spor ülkesi olduk ve bu yolda da devam ediyoruz. Bu bizim için önemli.
Harika.
Mesela ben çok şaşırmıştım. Ee, E, kürek şampiyonasını biliyorsunuz İstanbul'da Eylül başında gerçekleştirdik. Ev sahibiydik. Avrupa Kürek Şampiyonası'nda bizim e, Üniversite Avrupa Kürek Şampiyonası'nda ülke olarak ikinci olmamız bizim için mucize bir sonuçtu.
Evet.
Sonuç açıklandığında ben de şaşırdım. Çünkü kürek bizde gelişmiş bir spor değil.
Doğru.
Ama e, Hollanda'nın arkasından bizim ikinci olmamız, İngiltere'yi geçmemiz inanılmaz keyif verdi bize beş madalyayla. Tabii bu şunu gösteriyor. E, tabii ki başarılı olduğumuz sporlar var ama yelken gibi, kürek gibi veya kız sporları gibi e, başarılı olmadığımız veya topluma yayılmayan sporlarda da bunları yaymamız ve gençlerimize kattığımız zaman gençlerimizin başarılı olabileceklerini gördük orada.
Evet.
Bu sonuç bizi keyiflendirdi. İşte ileriye doğru bakıyoruz artık.
Evet.
E, so, e, bunun gibi birkaç branş daha var tespit ettiğimiz. Onları da faaliyet programımıza aldık.
İnşallah.
Ama e, inşallah güzel e, şeyler oluyor. Bunları devam ettirmek lazım. Biz de federasyon olarak üzerimize düşeni yapmaya devam ediyoruz. iki bin yirmi ikide yapmış olduğumuz ulusal ve uluslararası faaliyetler bu şekilde başarılı sonuçlandı.
Evet.
Dördüncülüğümüz yok şu ana kadar. Ee, e, üçüncülüğümüz var Dünya Cross'ta. Avrupa ikinciliğimiz var. Avrupa şampiyonluğumuz var. Yine Avrupa ikinciliğimiz var.
Maşallah.
Ve dünya şampiyonluğumuz var. Ee, ama e, basketbolda inşallah uluslararası müsabakalarımız noktalanacak. Burada da bir derece elde edersek çok e, mutlu oluruz diye düşünüyoruz. Seneye de iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında inşallah devam edeceğiz bu çalışmalarımıza.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Başarılar diliyoruz sizlere.
Sağ olun efendim. Saygılar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili başkanımıza. Gerçekten önemli e, mesajlar verdi bize. Türk sporunun, Türk spor kültürünün altyapısının nerelerden nerelere geldiğine dair. Evet.